De istedi.
Aşağılama ve yok sayma.
New York sokaklarında Türkiye coşkusu yaşandı sevgili seyirciler. otuz birinci Türk Günü Yürüyüşü ve Festivali nedeniyle kent sokakları Türk bayraklarıyla doldu. Mehteren takımının yürüyüşü ise Türkleri coşturdu.
New York otuz birinci Türk Günü yürüyüşüne ev sahipliği yaptı. Türkler, Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu tarafından organize edilen yürüyüş nedeniyle New York'a akın etti. Genç yaşlı yüzlerce kişi kırmızı beyaz renkli kıyafetleriyle Manhattan sokaklarını Türk bayraklarıyla doldurdu. Yürüyüşte yer alan Genelkurmay Başkanlığı Mehteran takımı ise Türkleri coşturdu. New York sokaklarında Mehteran takımını gören Türkler tezahüratlarla ekibe eşlik etti. Yürüyüşü Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'la Başbakan Yardımcısı Ali Babacan da ilgiyle izledi. Bozdağ festivale katılanlara hitaben bir de konuşma yaptı.
Türk dünyasının dört bir yanındaki Türklerin bu yürüyüşe katıldığını, sadece bunların da değil akraba topluluklarında bu yürüyüşte beraber bizimle yürüdüğünü gördüm. Amerika Birleşik Devletleri'nde on iki bin tane sadece üniversitelerde okuyan vatandaşımız var. Bunlar bizim gururumuz. Ayrıca üniversitelerde dört bin civarında bilim insanımız çalışıyor.
Festivalin sonunda sahne alan Karadeniz Halk Oyunları ekibi katılımcılara keyifli anlar yaşattı.